Aleyhi ve sellemin mübarek beldesinde dolaşmaya, onun ayak izlerini takip etmeye devam ediyoruz. Şu anda Gars Kuyusu diye bilinen bu kuyunun önüne geldik. İbn-i Mace'nin süneninde Hazreti Ali radıyallahu anh'tan nakille rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Ölürsem beni kuyumdan, Gars kuyusundan çekilmiş 7 kırba suyla yıkayınız" diye buyurmaktadır. İbn Sa'd tabakatında naklettiği diğer bir hadiste ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin "Gars kuyusu ne güzel kuyudur, o cennet pınarlarındandır, suyu da suların en güzelidir" dediğini nakleder. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kaldığı sürece ona bu kuyudan su getirildiğini de kaynaklarımız bizlere nakletmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izlerini barındıran bu yerleri tanıyıp öğrenmeyi ve görmeyi Allah bizlere ve sizlere nasip etsin inşallah.